Arkadaşlar merhaba. Bugünkü aracımız Chevrolet Camaro iki bin on iki model yedek anahtar yaptık. Aracın kendi anahtarı, bir tane kumandasız bir de kumandalı anahtarı vardı. Biz yeni bir tane daha kumandalı anahtar yaptık. Bakın yaptığımız anahtar şöyle kapatıp açıyorum. Uzaktan çalıştırma özelliğini test edeyim. İki kere kilitleme, uzaktan tuşuna bastığımız zaman bu özelliğimiz de problemsiz çalışır. Yani bütün fonksiyonları test edildi. Her şeyle birebir aynı anahtardır. Ortalama yarım saat içinde anahtarımızı hazırlayabiliyoruz. İş yerimiz İstanbul Bahçelievler'de E beşe yakın konumdayız. Sizin de Chevrolet Camaro anahtarına ihtiyacınız olursa iş yerimize geldiğinizde yarım saat içinde hazırlayıp verebiliriz. Bu anahtarların kaplarından, anahtarlarından bulmak biraz zordur ama biz kendimiz getirtiyoruz bunları, ithal ediyoruz. İstediğiniz zaman bizde bulabilirsiniz. Ekranda görülen telefon numarasından bizlere ulaşabilirsiniz. Herkese iyi günler.